Geldiniz. Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi sekizinci bölüm serimizin de devamında gelmesini istiyorsanız eğer like atmayı da unutmayın. İlk size de bildirim düşmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup bütün bildirim çanı açtıktan sonra yorum yazıp beğenmeyi bir de arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İki tane de de, de medya var, onları da, ta da takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında da videoların izleme linkleri olacak. Onları da tekrardan söylemiş olayım. Aha, hadi bakalım. Ertuğrul'un yedinci bölümünde size demiştim para kasacağım diye. Şimdi hele bir dükkana bir gidelim. O bak e, dükkanda otomatiğini almamız lazım. Çünkü çok geç. Otomatiğe bir ara verelim. Hemen bir otomatiği önce tamam.
Bir alarm hırs.
Bir tane de şu makine bir alalım.
Döneri kesmek
Tamam. Paramız kalmadı. Güzel. Bir dolar kaldı. Güzel. Yine para kasarız zaten. Aha. Güzel. Güzel.
Hemen geliyorum.
Güzel. En azından hızlıca halledebileceğiz işleri. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi patatesin olmasını, şimdi patates olması lazım. Patatesin de otomatiğini alacağız. Şöyle. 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 Bunu Allah. Şimdi bunu vereceğiz. Çünkü bununki şunu ver. Yanmaktan kurtardık. Bunu vermemiz lazım. Güzel. Güzel. Kes kes kes. Şunu ver. Güzel. Kes kes kes. Güzel. Param aldık. Şimdi şunu otomatik kütle toplamasını da alacağız. Şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle hazırlayalım. Şimdi patatesi keselim hızlıca. Evet, tamam. Şeyini hallettik. Gidelim verelim gitsin. Bunu verelim, bunu verelim. Güzel. Güzel. Malzemeler dolduralım.
Anlaştık.
Güzel, malzeme doldu. Bunu da verelim. Güzel. Güzel. Şöyle. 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 Yandı o. Bunu Verelim. Güzel. Şöyle. Like yaptık. Ver bunu. Bunları hemen vermemiz lazım. Bir direnci ver, buna ver. Şimdi buna ver, buna ver, buna ver, buna ver. Direnciyi de yine vereceğiz. Şimdi güzel. Fred'inkini hazırlayalım o sıra. Güzel. Güzel güzel. Hazırlayalım. Güzel. Hızlı hızlı. Hazırlayalım. Yanacaktı, kurtardık. Bunu da kurtardık. Hadi birkaç. Tamam. Şunu hırs.
Hey!
Hırs diyorum. Direnciye verelim.
Zevkle.
Şunu, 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 şunu verelim. Şunu da ver. Güzel. Şöyle. Güzel.
Herhangi bir fazla sen...
Tamam, şunu direkt ver. Hemen şunu hızlıca yapalım. Şöyle. İşte. Tamam. Güzel. Şunu şöyle kurtardık. Şöyle bakalım. Şöyle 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 şöyle. Şuna şuna ver, şuna ver. Şuna ver, şuna ver. Şuna bunu ver. Şunları ver. Hemen. Şimdi şöyle. Güzel. Şuna biraz yap. Kurtardık. Artık şunu alalım. Şunu dedik. Şimdi bütün bunları bitti. Aha. Güzel. on bir müşteri memnuniyeti. Güzel. Yine, yine para biriktireceğiz. Büyük malzemeler dolduracağız.
Anlaştık.
Malzemeler doldur doldur doldur. Güzel. Şöyle. Şimdi patates konusunu bir daha şey yapalım. Güzel. Şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle bunu da al. Bunu ver. Bunu al. Verelim bunları.
Şunu biraz yapalım. Şunu şöyle. Şöyle. Verelim. Güzel. Güzel. Şuna verelim. Şöyle şey yapalım. Güzel. Şöyle. Var. Tamam. Şunu, şunu, buna ver, buna ver, buna ver. Buna ver. Bakalım. Güzel. Bunu da yapalım. Güzel. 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 Şunu şöyle halledelim. Al bunu. Şöyle, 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 şöyle halledelim. Hop, direkt aldık. Malzeme bitti.
Ne istersen.
Şöyle dolduralım. Tamam. Şuna ver, şuna ver. Buna ver, buna ver. Buna ver. Buna ver. Güzel. Güzel. Şimdi biraz patates patates kesmesi lazım. Güzel. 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 Bunu halledelim. Ha, bunun içeceğini verelim. Buna verelim. Hepsini halledelim. Direnci de içecek istiyor. Şunu, şunu direnciyi de vurup parasını alıyoruz. Güzel. Güzel. Şunu içeceğini ver. Bunu ver. Fazla oldu. Evet. Şöyle kes kes kes. Güzel. Şunları verelim. Buna ver. Buna ver. Buna ver. Buna ver. Güzel.
Sorun değil.
Malzemeler, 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 kart. Bunları harcayalım. Bunları güzel. Şöyle Bunu da ver, bunu da ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Bunları da ver. Son gün bitecek zaten birazdan da. Bunu, bunu da hemen hemen gün bitmek üzere. Güzel. Parasını alalım. Gün bitti. Aha, gün bitti. Güzel. Aha, dokuzuncu bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Ana menüye dönelim. Videoda dışı yine para biriktiririm. Ondan da daha haberiniz olsun. O zaman videomuzun da sonuna gelelim. Alttan kanalımıza abone olup bütün bildirim çanağını açtıktan sonra yorum yazıp beğenmeyi bir arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İki tane de D M D var. Onları da, da, da takip etmeyi de unutmayın. Açıklama kısmında da, da videoların izleme linkleri olacak. Bir de yüz like atmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.